Herkese selam, ben Numan. Bugün sizlerle birlikte Dead Rails'e gelmiş, yani Dusty Trip 2'ye gelmiş yeni güncellemeyi inceleyeceğiz. Oyuna toplamda bir sürü class ve yeni bir görev sistemi eklendi. Bugün buradaki bütün classları ve görev sistemini göstermeye çalışacağım sizlere. Ama en baştan da söylemiş olayım. Eğer daha fazla Dusty Trip 2 videosu istiyorsanız lütfen beğenmeyi, yorum ve abone olmayı unutmayın ki sevimizi anlamış olayım. Yoksa maalesef bu hafta bir daha Dusty Trip videosu gelmeyecek. Tamamen sizin isteğinize kalmış bir şey bu. O zaman şimdi hızlıca başlamak gerekirse önce bir abi challenge'lardan, yani görevlerden başlayalım. Gör ismimin üstünde artık böyle bir rozet var. Ve şu an bu rozetin içinde 0 yazıyor. Çünkü hiçbir görev yapmadım. Peki bu nasıl artacak derseniz de yapmanın aslında çok basit. Göre böyle bir yer geldi challenge diye ve buraya geldiğimiz zaman oyundaki şu an görevlerin hepsini görebiliyoruz. Ve bu görevleri yaptıkça bize hem para hem de bu rozetten veriyor. Şu an bu rozetin maalesef bir işe yararlılığı yok. Sadece ne kadar çok bu rozeti varsa bir insan o kadar çok bu oyunu oynamış demektir. Mesela daha bakalım abi, bak görüyor musun? Serverda şu an 2 rozete sahip bir insan var. Demek ki daha zor görevler yapmış demek oluyor bu insan. Yani biraz da sadece hava atmak için diyebiliriz bunu. Eskiden abi insanlar sadece win sayısıyla hava atarken artık buradaki rozetlerle hava atabiliyorlar ve burada gerçekten çok zor görevler var. Mesela işte ne bileyim unicorn bulmak en kolay görevlerden başlayıp oyunu bitirmek var. 5 tane yasa dışı insanı para çevirmek var. 50 tane yasa dışı kişi yok etmek var. 100 tane kurt öldürmek var. 200 tane zombi öldürmek var. Gitgide zorlaşıyor veya hiç ölmeden oyunu bitirmek, hiç trene binmeden oyunu bitirmek ve kimseyi öldürmeden oyunu bitirmek gibi çok çok zorlar görev de var. Hem bunları yaparak da göre bir para kazanabiliyorsunuz. Peki bu paraları ne yapacağız? Tabii ki de yeni gelen klasları alacağız. Toplamda 7 adet klas eklendi oyuna. Bugün sizlere hepsini göstereceğiz ve hepsini sizlerle birlikte puanlayacağız. Ama ondan önce abi en iyisi test serverına gideyim. Maalesef ki bu eskiden herkes kullanabilirdi slash test yazarak, fakat artık maalesef böyle bir şey yok. Bunu sadece artık YouTuber'lara ve özel kişilere veriyorlarmış maalesef ki. Ben de sağ olsunlar yapımcıya konuştum ve bana bunu verdiler. Burada göre toplam 500 paramız oluyor ve her şeyi böyle sizlere gösterebileceğim. Şimdi hemen şöyle klasların olduğu yere geldiğim zaman abi doktor klasından eskiden vardı. Ondan sonra hemen mesela miner diye bir klas gelmiş. Bunun özelliği de abi iki tane kömürle doğuyormuşuz ve sürekli kafamızda bir tane ışık oluyormuş. Böylece abi etrafı görmekte sorun yaşıyorsanız geceleri bunun sayesinde hiçbir zaman sorun çıkmayacak abi. Hızlı hızlı her şeyini deneyeceğiz hep birlikte. Şuna baksana abi, sadece YouTuber'ların olduğu halde o kadar kalabalık ki burası. <laughs> Ve evet, direkt başladığımız zaman abi üstümüze göre bir class item diye bir kutu düştü. Bunu aldığımız zaman iki tane bize kömür veriyor. Oldukça güzel abi. Bu kömür zaten neredeyse yaklaşık olarak bir 10.000 değil de yaklaşık sanırsam 7.000 kilometre falan gidebiliyorsunuz. Daha doğrusu 7.000 metre, siz anladınız onu. Ve şimdi şu kafamdaki şeyi denemek istiyorum ama nasıl deneyebilirim şu an? Hiçbir fikrim yok çünkü gece olmadı abi oyunda. Hayır, hiç karanlık yerde yok ki, illa gece olmasını beklemem lazım ama çok da bunun için bekleme bence gerek yok abi. Eğer böyle yakınınızı göremiyorsanız kullanabileceğiniz bir şey. Ve hemen şöyle fiyatına baktığımız zaman da toplam 15 para, yani oldukça ucuz. İki tane kömür veriyor. Kömürler zaten oyunda kaç paraydı? 20 paraydı değil mi? Aynen 20 para, yani 40 paralık bir şey veriyor ve ışıkla etrafı görebiliyorsunuz. Bence o yüzden 10 üzerinden 7'lik bir şey diyebiliriz. Zaten oldukça ucuz abi. O zaman hızlıca bir sonrakine geçelim. Siz de burada puanlarınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Mesela şu an işte madenciyi ben 7 puan verdim. Siz de bunları yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hemen şimdi gelip abi ikinciye baktığımız zaman o da cowboymuş ve oldukça güzel bir şeye benziyor. En iyisi takıp hemen deneyelim abi. Geriden gelen en güçlü şeylerden birisi bence bu olabilir. Cowboy mantığı ise şu. Aslında tamamen bir Game Pass gibi diyebiliriz abi. Mesela buradan gelip Game Pass'ı açtığımız zaman bize bir tabanca ve bir silah veriyor bir Game Pass.
Diğeri de abi pompalıyla pompalı mermisi veriyor. Fakat Cowboy'a geldiğimiz zaman abi Cowboy da bize bir tane binilebilir at, bir tane tabanca, iki tane revolver mermisi veriyor. Yani direkt 50 mermi ve atla başlıyorsunuz. Yani eğer tek başınıza veya ne bileyim arkadaşlarınızla oynuyorsanız gerçekten aşırı güçlü. Bu oyuna gerçekten abi silahla başlamak ve özellikle 50 mermilik bir silahla başlamak çok çok iyi bir şey. Hem bunun yanında at da veriyor size. Böylece daha hızlı davranabilirsiniz. Hatta şöyle bakın abi, 150 Robux verdiğim Game Pass'te bile daha az mermi geliyor. Hem zaten Game Pass aldığınızda toplamda bir 80 mermiye çıkartabiliyorsunuz. Gerçekten olacak güçlü bir klaslardan birisi bu. O yüzden yüksek bir puan hak ediyor. Fakat şimdi isterseniz hızlı bir fiyatına bakalım tabii ki de, çünkü fiyat da önemli bunlarda. Fiyatına gelen zaman toplamda 35 para, nasıl be? Aşırı uygun bu arada abi, bilmiyorum. 35 para kasmak gerçekten çok kolay açıkçası şu an oyunda. En azından eskiden öyle de bilmem. Belki şu an olmayabilir ama yeni update'le birlikte gerçekten bence bir şey diyeyim mi? 10'da 10 denenebilir ya. Bence direkt ilk 10'da 10'luk class bu diyebilirim abi. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. O zaman şimdi bir sonraki klasımıza geçelim. Bir sonraki klasımızda gerçekten çok ilginç bir şey abi. Her zaman istediğimiz bir şey geldi fakat bir garip geldi. O da kondüktör. Bunu hemen abi onun içinde göstermek istiyorum. Böyle bir bayağı garip bir şapkası da var. Eğer zaten videoları ve yayınları izliyorsanız bu oyuna en çok gelmesini istediğim şeyi biliyorsunuzdur. Hatta durayım, belki bilenler yazsın abi şimdi. Yazmanızı bekliyorum. Yazanlar yazmıştır zaten. Durdurup ve söylüyorum abi. Tabii ki de neydi bu? Trene upgrade, trene hızlandırmak, trene farklı şeyler eklemek ve bu kondüktör sayesinde aslında bunu yapabiliyoruz. Class item olarak abi bize 2 tane kömür veriyor. Yani 40 paralık bir item. Oldukça güzel ama bunun asıl işe yarar kısmı treni %30 daha hızlı sürebiliyoruz. Normalde yanlış hatırlamıyorsam 65 hızla giderken maksimum tren normal bir şey sürdüğü zaman bu class varken siz de 87 hızla sürüyorsunuz. Bu da ortalama olarak abi %30'luk bir hız fark ediyor. Tabi doğru hesapladıysam, eğer yanlış hesapladıysam zaten yorumlar kısmına yazmıştır arkadaşlarımız. Ve şöyle bir şey de var. Benim bildiğim kadarıyla buna tam olarak emin değilim ama şöyle bir muhabbeti var abi bunun. Bu arkadaş hızlı gittiği için daha kısa sürede 10.000 metreye gidebiliyor ve bu sayede daha az yakıt da harcamış oluyor. Normalde 3 kömürle mi ne 10.000 metre giderken bunun sayesinde abi 2 kömürle birlikte direkt 10.000 metreye gidebiliyorsunuz ve daha da hızlı gidiyorsunuz abi. Yani win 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 artı win ya. Daha ne olsun abi. Ama tabii de kötü bir yanı var. O da şu. Normalde abi karakterler başlarken yanında bir kürekle falan başlar. Böylece etrafı vurabilirsiniz veya ne bileyim işte zombi geldiği zaman onunla kapışabilirsiniz. Fakat maalesef abi konduktörde hem bu gelmiyor, yani kimse saldıramıyorsunuz ilk başta. Hem de canınız yarım oluyor. Yani gerçekten de tek başınıza bunu oynamak oldukça zor. Bunu ancak arkadaşlarınız vesaire oynarsınız. Aranızdan birisi bunu alırsa çok çok daha kolay bir şekilde oyunu bitirebilirsiniz. Ama değil mi? Hem oyunu %30 daha hızlı bitiriyorsunuz hem de daha az yakıt ihtiyacınız oluyor. O yüzden ben de oldukça güzel bir karakter. Hemen fiyatına bakmak gerekirse de fiyatı sadece 50 para, birazcık pahalı. Yani 50 para biriktirmek o kadar basit değil fakat ben de oldukça güzel. Sadece birazcık fiyatından dolayı puan kırarsam ben bunu 10 üzerinden 8 veririm. Siz de puanınızı tekrar yazmayı unutmayın. O zaman şimdi bir sonrakine geçelim. Sonraki karakterimiz abi oyuna çok güçlü gelip sonra birazcık gücü azaltılan bir şey. İsmi High Roller. Hemen bunu takalım ve oyunumuza girelim. Şimdi bu karakter aynı zamanda herhangi bir eşya veya ekstra bir şey vermiyor. Fakat şöyle bir özelliğiniz oluyor. Normal bir kişiye göre 10 kat daha fazla yıldırım çarpma ihtimali oluyor. Tabii ki de bu kötü kısım aslında.
İyi kısmı da abi bu karakter sayesinde sattığınız her şeyden 1,5 kat fazla para kazanıyorsunuz. Mesela normalde bunu sattığım zaman göre 50 para geliyor. Fakat ben bunu alırsam abi bana 75 para gelecek. Göre 95'e çıktı param. Normalde 70 olması lazımdı. Fazladan %50 para kazandım. Fakat dediğim gibi bu karakter sayesinde abi maalesef ki 10 kat daha fazla yıldırım çarpıyor. Bence abi çok da önemli bir şey değil çünkü zaten eğer partner bulursanız yıldırımlar size gelemiyor. Ama gerçekten 1,5 kata satmak oldukça güzel. Hatta öyle bir şeydi ki update ilk geldiği zaman da zaten yayında denemiştik ve bu karakter ilk başta abi her şeyi iki kat fiyatına satıyordu. Fakat şöyle bir sorunları vardı abi. Mesela siz buradan 35 para revolver aldığınız zaman eğer bunu satarsanız geri 40 para falan kazanıyorsunuz. Yani her türlü kâra geçiyorsunuz. Fakat maalesef onları düzelttiler. İlk çıktığı zaman abi direkt sınırsız para yapabiliyorsunuz. Fakat hem onu düzelttiler hem de artık ilk kat yerine 1,5 kat yaptılar. O yüzden biraz daha güçsüz bir karakter oldu ama bence hala güçlü abi. 1,5 kat 1,5 kattır. Bir altın bulduğu zaman 50 para yerine 75 para kazanmak gerçekten bayağı bir iyi. Yıldırım mantığında dediğim gibi birkaç tane partner koyarak zaten rahatlıkla atlatabiliyorsunuz. Fakat eğer partner bulamazsanız o zaman geçmiş olsun abi. Her türlü ölüyorsunuz. Ve fiyatına gelse de bu da göre 50 paraymış. Burada şöyle bir şey fark ettim. Göre normal serverda hala 2 kat para veriyor. Fakat büyük ihtimalle benim şu an test serverına girdiğimde yenilikleri görüyorum. Ve değişikliklerden birisi de abi büyük ihtimalle bu artık 2 kat yerine 1,5 kat olacak. Hala bu 2 katken kullanmak mantıklı. Fakat 1,5 kata düştüğü zaman birazcık abi parası bence fazla da geliyor. Ama bence hala güzel abi. O yüzden ben buna 8,5 veriyorum. Siz de puanınızı yazabilirsiniz. O zaman şimdi bir sonrakine geçelim. Vallahi kaçıncı olduğu bilmiyorum ama <laughs> gerçekten o kadar fazla geldi ki 7 tane class geldi toplamda. Keşke bana kalsa abi şey yapsalar, ne bileyim işte 2 tane class getirsinler ama farklı ufak tefek şeyler daha eklesinler. Ne bileyim işte bir tane daha yeni bina gelsin. Bir tane daha yeni zombi gelsin. Böyle yapsalar biraz daha güzel olabilirdi bence abi. Full bir anda class'a abanmak birazcık garip oldu. Neyse biz bir sonrakine geldiğimiz zaman abi o da vampir. Buna geldiğimiz zaman göre garip bir şapkamız oluyor abi. Daha doğrusu saçımız oluyor, ne şapkası. <laughs> Vampir saçımız oluyor abi direkt. Şimdi vampirin güzel kısmı class item olarak abi bize bu bıçağı veriyor ve bu bıçağı biliyorsunuz ki bununla birisine vurduğu zaman size can veriyor ve bu class'ın ayrıca özelliği olarak da hem daha hızlı bir şekilde vuruyorsunuz yakın dövüş silahlarına hem de çok daha hızlı hareket ediyorsunuz. Ama tabii ki de kötü bir yanı var. O da abi ne? Göbek. Eğer güneşin altındaysanız sürekli canınız gidiyor. Canınızın gitmesini istemiyorsunuz abi. Ya gölgede duracaksınız veya geceleyin dışarı çıkacaksınız. Ya gerçekten de güneşin altında durdukça canınızın gitmesi birazcık fazla sıkıntı bir şey bence. Ama elinizdeki bıçak sürekli can dolduracağı için ilk başta çok sıkıntı olmayabilir. Ama dediğim gibi ileride birazcık sorun yaratacaktır. Bir yerden sonra sadece abi hızlı koşmanız sizin işinize yarayacaktır yani. O yüzden birazcık abi hem iyi hem de çok kötü yanları da var bunun. O yüzden burada aslında fiyatı bayağı bir önemli. Fiyatına gelirsek de toplam 75 para. Yani gerçekten bence aşırı fazla abi. Yani zaten çok sıkıntılı bir özelliği var abi. Sürekli canın azalıyor ve bir yerden sonra bu vampir bıçağını kullanmayacağın için can da basamayacaksın. Yani sadece hızlı koşmak için abi güneşe çıkmamak bence çok saçma olacağı için ben bunu 10 üzerinden 3 falan veriyorum abi. Çok pahalı hem de birazcık gereksiz bence. Siz de puanınızı yazmayı unutmayın. O zaman sıradakine geçelim. Sıradaki de Survivalist adında bir karakter. Böyle kafamızda bir bandana var abi. Biraz garip duruyor evet ama keltoş olduğumuz için. Hemen şöyle bu karaktere başladığımız zaman abi bize sadece envanterimize bir balta veriyor gördüğünüz gibi. Hem küreğimiz oluyor hem baltamız oluyor. Balta biraz daha fazla vuruyor mu emin değilim. Fakat asıl özelliği tabii ki de bu değil. Asıl özelliğini göstermek için abi birazcık ilerleyip bir yer bulmam ve zombilerle kapışmam lazım. Hemen şunları satıp bir kömür falan alayım ve birazcık zombi pataklayalım abi.
Göbe. Maalesef kondüktör olmadığım için hızım göbe çok daha az abi. Az önce biz buralarda falandık hız olarak. Ve tamamdır, ihtiyacımız olan yeri bulduk. Şimdi şöyle mesela abi baltayla bir vurduğum zaman göbe bu kadar canı gitti. Ama eğer benim canım oldukça azalırsa o zaman abi çok daha fazla vurmaya başlıyorum. Mantığı bu şekilde bu karakterin. Ama çok fazla açıkçası arttığını görmedim yalan konuşmamak gerekirse. Yani ne bileyim az önce canımı bayağı azalttım fakat çok da göbe artmadı. Normalde ilk başta bu karakter geldiği zaman abi mesela canınız bir kere azaldı ya, sonra geri yükseldi. Hala fazla vurmaya devam ettiğinizi söylüyorlardı fakat çok da bence arttığını söylemez abi. Hala mesela bak bu adama bir tane vurdum ve çok da bir şey değişmedi. Ve göbe toplam 75 para yani ya da aşırı pahalı abi. Gibi de daha fazla vuracağım diye canımı az tutmaya da gerek yok abi. Bir anda ölebiliriz. O yüzden bence bu da bayağı bir saçma olmuş abi. Hem de çok pahalı. O yüzden 10 üzerinden maksimum 2 falan veririm. Siz de puanlarınızı yazmayı unutmayın. O zaman sıradakine geçelim. Ve sonuncusu da zombi. Böyle yeşil bir şapkamız oluyor. Tabii ki de zombi <laughs> olmuyoruz abi. Hızlı girip bunu da göstereyim sizlere. Bunda maalesef başlangıç olarak bir eşyası yok ve hızlıca bir zombi bulmam lazım bunu gösterebilmek için. O yüzden ne yapıyoruz? Kömür alıp devam ediyoruz abi. Let's go. Ve evet bula bula farm buldum abi. Ya da dur şuradakine gidelim direkt ya. <laughs> Boşver, farmı yürümektense şuraya giderim daha iyi. Şimdi bu karakterin kötü tarafına gelirsek abi artık snake oil ve bandaj kullanamıyorsunuz. Snake oil de şu hızlandıran ve yavaş yavaş canımızı dolduran şey. Fakat onun yerine gerçekten çok güçlü bir şey yapabiliyorsunuz. O da ne mi? Hemen gösteriyorum abi. Şimdi ilk önce bir şuraya girelim. Doktor bey içeride kimse var mı? Gel bakayım gel. Şimdi abi bunlar bana bir saldırsın. Tıkır tıkır dalıyorlar abi gördü bana. Sonra ben bunları öldürdüm diyelim, tamam mı? Hop. Ve gör artık üstünde bir yazı çıktı. Eat diye. Ben bunları E bastığım zaman abi bunları artık yiyebiliyorum ve göbe ufak ufak benim canımı bu şekilde doldurabiliyorum. Büyük ihtimalle daha büyük şeyler yediğim zaman daha hızlı can doluyordur herhalde. Şu an emin değilim buna fakat göbe tıkır tıkır abi bunlarla canımı doldurabiliyorum ama gerçekten çok da fazla arttığı söylenemez. Fakat dediğim gibi bandaj veya snake oil artık kullanamıyorum. Göbe hiç tıkladığım halde hiçbir şey yapamıyorum fakat düşündüğümden çok daha az can artıyormuş açık konuşmak gerekirse normal zombilerde. Ama düşündüğüm zaman 20 tane zombi size saldırıp bunları öldürdükçe ve seri seri bunu yedikçe bence işe yarayabilir abi. Ve dediğim gibi tam emin değilim fakat büyük ihtimalle daha büyük zombilerde daha fazla can veriyordur bu. Hatta bak şurada şey bulduk abi, gelin büyük kurttan bulduk. Hemen bir onu keselim ve öğrenelim abi. Bakalım gerçekten de büyük şeyleri kesince daha mı fazla veriyormuş? Vallahi iyi denk geldi açıkçası. Gel kardeşim gel, ne yapıyorsun ya, seni görmene vallahi o kadar çok zaman oldu ki. Ve anında kestik. Şimdi görüyorum can bayağı bir az ve ooo öyle bir şey yok muymuş? Abi çok saçma o zaman be. En büyük şey yediğimiz halde de böyleymiş. Mesela kurtu yapabiliyor muyuz? Dur bakalım kardeş. Şş, bakmıyor ki. <laughs> Bakalım bunu yiyebiliyor muyuz? Bak bunu, evet bunu da yiyebiliyoruz ve evet hepsi aynı veriyormuş abi. Bu biraz kötü oldu. Ve fiyatına gelirsek de toplam yine 75 paralık oldukça pahalı bir fiyatı var. Yani eğer dediğim gibi abi zombiye göre farklı can verseydi güzeldi fakat bu haliyle maksimum 10 üzerinden 5 veririm ben. Ve gelen bütün klaslar bu şekilde. Şimdi abi diğer ufak tefek değişiklikleri hızlıca sizlere anlatayım. Bunlardan ilki artık yıldırım daha az gelecek. Sonra artık oyunu kazandığınızda yani 80 bine gittiğinizde size 10 para verecek. Ve bence en güzelinden birisi de abi artık her kasabada en az bir tane banka olacak. Eskiden maalesef banka çıkamıyordu. Fakat artık öyle bir şey yok abi. Her türlü gelecek artık banka. Bu arada <laughs> oyunda Messi ile Ronaldo kapışması var, neyse.
Ondan sonra bu oyun içi paralar var ya, bunlar artık bankalardan çıkabilecekmiş. Sonra en son update'lerden birinden gelen asker zombiler artık şerifliğe satılıp para olarak kullanılmayacak. Ve birkaç tane de hatayı bu update ile birlikte düzeltmişler. Bütün update bu şekilde. Size hepsini anlatmaya çalıştım. Siz update'i nasıl buldunuz yorumlar kısmına lütfen yazmayı unutmayın. Daha fazla Dusty Trip 2 videosu istiyorsanız bunları beğenerek ve abone olmayı gösterebilirsiniz. Ayrıca hala ikinci kanalıma attığım videoları ve yayınları da izlemediyseniz açıklama kısmındaki linkten veya YouTube'un oyuncu yazarak onları da izleyebilirsiniz. O zaman size çok bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Birinci adam nasıl 340 kez oyunu kazanmış?